Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum arkadaşlar. Sebeplerinden bir tanesi çok yoğun olmam iş yerinde. Aşırı yoğundum. Ya çok yoğundum. İşlerden dolayı hiçbir vakit bulamadım. İşte düğün, tatil vesaire derken yani şey yapamadık açıkçası. Ee, nedir onun ismi? Vakit bulamadım gerçekten. Tatile gittik, hemen geldim o hafta. Ertesi hafta düğüne gittim. Oradan döndüm geldim. Şimdi buraya ee, nasıl diyeyim? Anca yani işleri güçleri toparladık vesaire. E, malum olaylardan da yaşandı. Deniz Servan hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Çok kötü bir kazayla. Allah sevenlerine sabır versin. Tüm camiaya da geçmiş olsun diliyorum. Şöyle biz kenara geçelim, yoksa bunlar da bizi rahmetli edecek. Çünkü acemi bunlar. Şimdi buradan Sincan'a gideceğiz. Sincan'da benim biraz işlerim var. Hem Sincan'ın içinde de gezmiş oluruz. Oradan da ee, eve geçeriz. Eve doğru ufak ufak. Oralarda da biraz işlerimiz var. Ha, bu viraj yapma işi. Ya ben bunu çok beceremiyorum. Çok da istiyorum aslında da. Ee, ve C F ile ve altında C T S lastiklerle beraber biraz imkansız gibi. Buradan Sincan kavşağından girip gidelim ya. Ta şeyin oraya dolanmaya gerek yok. Bana şey sorusu çok geliyor. Nerede yaşıyorsun? Ankara'da yaşıyorum arkadaşlar. Bu yolda çevre yolu zaten. Ankaralılar bilen bilir. Bu viraj böyle olduğuna bakmayın. Burası biraz bayağı bir keskin aslında. Bak şimdi. Buraya hızlı girersen bak, bak şurası var ya. Burası çok keskin. Gaz kesmediğin an seni o bak gördün mü? Ya burada karşıda çıkarsın vallahi. Zaten kayan arabaların lastikleri de görebilirsiniz. Birazcık şöyle. Dediğim gibi şu viraja yatma olaylarını bir çözersem. Evet.
Kaskımı açamam. Batu Motovlog.
Batu motoru.
Evet.
Abi fotoğraf çekinelim mi?
<laughs> Şu an gideceğim ama. Gene geleceğim ama, tamam mı? Çekiyor çekiyor.
Atacaksın mı abi?
Atacağım videoyu.
Ne zaman atarsın abi?
Ne zaman atarım? Bir hafta sonra.
Tamam.
Tamamdır. Gel çekinelim gel hadi. <laughs> Batu Motovlog at. YouTube'dan, Instagram'dan ekleyeyim, tamam mı? Çocuklar geldi. <laughs> Resim çekindik, hiç tanımıyorum kendilerini ama olsun, ekleyeceğim onları da. Bir haftaya atarım demiştim. Sözümüzü tutalım. Bir haftaya da bunları atmış oluruz. Sözümüzü tutalım. Şuradan Sincan Vergi Dairesi'ne bir gitmem lazım. Benim K Y K borcum vardı. Ben hacizlik olmuşum. Haberim yok. Neyse hallettik. Önemli değil. Borcunu kapattım. Ee, borcunu kapattığımıza dair işte bir yazı bir şey alacağız mı bakalım. Onun için gidiyoruz. Yoksa borcunuz ödendi yazısı vesaire bir şey almamız lazım mı? Ya da bilmiyorum, hani ödeyince otomatik kapanıyor mu? Onu da bilmiyorum. Onun için gidiyorum aslında. Ekran niye gitti? Evet burada, tamam. Havalar artık eskisine göre daha serin. Yani daha serin ama yine şey oluyor. Sıcaklık var. Ama artık mont giyme zamanı gelmiş. Ben uzun zamandır mont giymiyordum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tişört içine bir tane penye giyip çıkıyordum yola. Ee, böyle yapıyordum. Artık bunu bırakmanın vakti geldi. Aslında normalde hiç ekipmansız gezmem ama yine de şey yapalım. İşte bazen oluyor. Çok sıcaklardan gerçekten bunaltıyordu. Ya şu ana göre, geçmiş aylara göre, günlere göre diyeyim ya da daha serin yani. Daha serin. Şu an şu sıcak yakmıyor bile beni. Gerçi tatile gidip geldikten sonra hiçbir sıcak yakmamaya başladı ilginç bir şekilde. Çünkü oralar yani gece bile klima açık uyuduğumuz oldu. Gece bile yani hani öyle bir şey yok yani tatilde. Ondan sonra buraya gelince buranın sıcağının bir sıcak olmadığını anladık. Ondan sonra halimize şükrettik. Hmm.
Olacaktır. Gördüğünüz üzere Sincan'ın tren istasyonu. Sincan kalabalık her zamanki gibi. Şöyle süzülelim. Orada çok ceza yazıyorlar bu arada ya. İnanılmaz derece bir bura park cezası yeri ya. Burada Sincan'da yazılan park cezası inanılmaz yani. Çok. İki dakika dur tık yazıyorlar. Hatta bir insafiyet gösterdikleri de e çünkü polis karakolu hemen şurası. <laughs> Polisler burada her dakika başı. Hadi çukuru görmedik. İşte arabayla buralara gelinmez abi. Ben niye Ankara'da motor kullandığımın bir örneklemesi daha. Ya şuraya sence gelinir mi ya? Ne ilerliyor, ne gidiyor. Baksana. Yani ki bir Sincan için değil yani. Ankara'nın her yeri böyle. An- en güzeli Ankara'dan çıkış. Çevre yoluna çıkıyorsun. Nereye gideceksen o yanına dönüyorsun. Çok güzel. O konuda takdire şayan. Acaba içeri girebiliyoruz mu? Ha, içeri giriş yoksa şuraya bırakalım ya. Şöyle bıraksak bir şey olmaz herhalde ya. Sürücü kursu diyor da.
Ayağa koyunca niye stop etmiyor?
Boşa aldım çünkü. Normalde otomatikman ediyor.
Yanıyor lan bu.
Vergi dairesine de geldik bu arada. Burada kapatayım. Çünkü işlerimiz bitsin. Ondan sonra tekrardan. Evet, işimiz bitti. Bir şey yapmamıza gerek yokmuş. Dekontlarınızı kaybetmeyin dediler. Ödediklerimizi. Ben de tamam dedim. Allah. Buradan da artık diğer işimize geçip oradan da eve geçeriz. Saat zaten dört. Zaten mesaim de bitmiş sayılır. <clears throat> Uzun zamandır hiç kameranın ayarlarına da bakmadım. Açısına da bakmadım. Gerçekten kusura bakmayın eğer bir kayıklık, bozukluk herhangi bir şey olursa. Mikrofonun da dediğim gibi ayarlarını da yapmadım. Ne durumda, şey ne durumda hiç bilmiyorum. Şöyle biz geçelim, onları geçsin. Yaya yolu şurası bak ablacığım. İşte ben de bu tiplere uyuz oluyorum ya. Yaya yolunun şurası olduğunu bile bile yola atlıyor. Atlamayacaksın kardeşim. Burası yaya yolu değil yani. Ve motorcular inanılmaz yayalara çarpıyor. Gerçekten yani hiç atlıyorlar bildiğiniz yani arkadaşlar. Tabii hiç hoş şeyler değil ama atlamasınlar yani yola da. Bir zahmet ya. E yani şimdi şöyle bir algı var. Kesin motorcu haksızdır. Abi tam haksız olduğumuz noktalar var, haklı olduğumuz noktalar var. Katılıyorum ama yani yola da atlamayın be kardeşim. Yani bu yola atlama mevzusu biraz şey, can sıkıyor. Yani sinyal nerede? Sincan'ın berbat trafiği. Mecbur bekleyeceğiz. Aralardan girip çıkmak olmaz. Bakalım makine kaç derece olmuş? seksen yedi.
Şimdi bir daha ışığa kalacağız. Çünkü öndeki yürümüyor. Yürüsene be abi. Ha, ışık yanıyor la, ışık yanıyor. Bak kararsız. Ya şu adam sıkıntılı bak. Mesela bu tarz araba süren adamlardan kurtulacaksın abi. Önü bomboş gitmiyor mesela. Bu trafiği aksamasının en büyük temel sebeplerinden bir tanesi. Geldim buraya durdun, ne geçti eline? Yani sen tüplü ve öfkeli. Bak şimdi Sincan'ın bu yollarda var ya. Böyle gidiyorsun hiçbir şey yok, bir anda çukur oluyor. Çat diye düşersin vallahi. Bak hop, gördün mü? Tık tık tık, bak hiçbir şey yok şu an yol. Yol gayet güzel aktığını düşünüyorum. Ekran ha. Ekrana arada bakıyorum arkadaşlar ki şey oluyor mu? Ee, mikrofonu taktım. Mikrofonum düşmüş mü oradan anlıyorum. Düşmüş mü derken şu an bunu sadece böyle bir klips tutuyor. Acaba düşürür müyüm şeyiyle? O yüzden ona takip ediyorum. Aa, merhaba. <laughs> E, videoyu da burada noktalayalım. Zaten geldim geleceğim yere. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma beğeni atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çok önemli. Teşekkür ederim.